Halil bak inan bana kendi gözlerimle gördüm, yürüyordu. Yemin ederim ya. Şüpheleniyordum ben öncelerde ama kendi gözlerimle görünce iyice emin oldum. Hayır bir de üstüne yalan söyledi. Ben herkesin önünde öyle kötü bir duruma düştüm ki. Sen bile yalan söylediğimi düşünüyorsun ama yemin ederim ki öyle değil. Yalan...
Zeynep, ben senin yalan söylediğini falan düşünmüyorum. Ben sana inanıyorum. Yalan söylemediğini biliyorum. Ben seni tanıyorum güzel karım. Sen çıkarın için yalan söyleyeceğine o dilini lal edersin daha iyi. Biliyorum ben. Kendini üzme, tamam mı?
Biliyorum. Ben haklıyken haksız duruma düştüm. Yapmamam gerekirdi. Çok öfkelendim. Ya yaşananları gözümün önünde inkar edip bir de üstüne yalanlar söylemeye başlayınca dayanamadım Halil.
Tamam, sakin ol.